Hocam, şimdi bu aşı ne kadar koruyacak bizi? Bunu bir anlatır mısınız?
Ya onu isterseniz şöyle anlatayım. Tabii e, bugün açıklanan e, aşının sonuçları, yani bu herkese bir fikir verebilir. E, Moderna'nın yapmış olduğu faz üç çalışmasının özeti şu şekilde. Yani burada otuz bin kişi üzerinde faz üç çalışması yapılıyor. Bunlardan on beş bin tanesi aşı e, alıyor. on beş bin tanesi de içerisinde aşı olmayan e, kontrol e, maddesi alıyor. Bu daha önceden belirlenen sayı yüz doksan altı tane enfeksiyon çıktığı zaman bu grubun içerisinde e, faz üç tamamlanmış oluyor. yüz doksan altı eşiğine gelindiği zaman e, hastalara bakıldığında bu yüz doksan altı hastadan sadece on bir tanesi aşı olan grupta, yüz seksen beş tanesi ise kontrol grubunda çıkıyor. Yani bu da eşittir yüzde doksan dört etkinliğe karşılık geliyor. Yani aşı alan grupta hastalık görülme oranıyla aşı almayan grupta hastalık görülme oranının karşılaştırılması sonucu bu veri elde ediliyor. Burada tabii önemli bir unsur da bu yüz doksan altı vakadan sadece otuz tanesi ağır seyirli vaka olarak görülüyor ve bu otuzun otuzu da kontrol grubunda görülüyor. Yani aşı olan grupta ağır hastalığa rastlanmıyor bu eşiğe geldiği zaman. Yani aşılardaki faz üç kararları, bu tabii çok büyük bir e, çalışma. Özellikle içinde bulunduğumuz koşullar e, göz önüne alınırsa ve böyle bir e, orana ulaşması, onu da belki şu örnekle verebilirim. Çok büyük olasılıkla doğal enfeksiyon sonrasında oluşan bağışıklıktan çok daha güçlü bir bağışıklık olacak. E, bu e, tabii şu anda bunu kesin olarak söylemek mümkün değil fakat benim tahminim bu doğrultuda. Bu daha önce de görülmüş bir şey, yani böyle davranan aşılar var. Yani aşının e, enfeksiyonu yapan e, virüsten e, daha etkili olduğu bildiğimiz e, örnekler var. Örneğin papilloma virüsüne karşı yapılan e, aşı gibi. E, bu da o kategoride bir e, aşı olacak veya aşılar olacak e, izlenimi veriyor şu anda. E, bu verilere bakarak e, bunun çok olumlu ve e, ümit verici bir e, gelişme olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam çok güzel anlatıyorsunuz ama ben tam halk tabiriyle şöyle sorayım mı size? Bu aşıyı ben olduğum zaman yaşım kaç olursa olsun koronadan korunacak mıyım? Yani koronaya yakalanmayacak mıyım ben?
Ee, eğer bu sahaya yayıldığında, tabii bu, sor, bu sorunuza net olarak cevap veremem. Çünkü e, burada seçilmiş bir grup ve e, kontrollü bir e, çalışma sırasında e, elde edilen sonuçlar. Dolayısıyla bu sahaya inip bu rakam otuz binden otuz milyona çıktığında e, bu tabii farklı bir seyir gösterebilir. Ancak buradan çok büyük bir sapma olacağını e, zannetmiyorum. Fakat şu anda tabii bilmediğimiz e, bazı noktalar var. Örneğin çocuklar henüz e, aşılanmadı. Dolayısıyla çocuklarda çocuklarda genellikle aşılanmalar en son yapılır. Yani bütün güvenlik e, konusundaki endişelerin hepsi gittikten sonra ve erişkinlerde kullanıldıktan sonra e, oraya gelinecek. Yaşlılar konusunda bu en son çalışmada e, yaşlı gruptaki e, hastalar var.
Evet.
Fakat e, bunların sayısını e, bilmiyoruz. E, ve bunlar üzerinde de aynı oranda koruyucu olduğu e, söyleniyor. Dolayısıyla yaşlılarla ilgili endişe e, büyük ölçüde giderilmiş durumda. Fakat tabii sahaya yayıldığında pek çok başka değişken karşımıza çıkacak. E, e, altta yatan bazı problemleri olan e, kişiler olacak, immün problemleri olanlar, alerjileri olanlar, işte diyabeti olanlar vesaire. E, dolayısıyla e, tabii hastalığı geçirmiş olanlar, hafif geçirmiş olanlar, düşük antikor düzeyi olanlar gibi pek çok değişken var sahanın içerisinde. E, dolayısıyla herkesi yüzde yüz e, koruyacağını söyleyemeyiz. Ama zaten böyle bir şey gerekmiyor. Çünkü belli bir eşiğe ulaştıktan sonra aşıyla e, zaten e, virüsün e, fazla gidecek adres bulamaması sebebiyle e, zaten bu problem e, çok e, idare edilebilir, hatta ortadan kaldırılabilir duruma gelebiliyor. Ama tamamen eradike edilmesi için tabii çok uzun bir süreç ve e, etkin bir kullanım gerekiyor.